Merhaba arkadaşlar. BoZoK iPhone kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere son günlerin popüler uygulaması olan Telegram'dan hesabımızı nasıl sileriz onu anlatacağım. Anlatıma geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Şimdi arkadaşlar uygulamamız şu. Telegram. App Store'dan veya Google Play Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Uygulamayı açtığımızda arkadaşlar sizden ilk indirdiğinizde sizden bir telefon numarası istiyor. Başında artı doksan olacak şekilde girildiğinde bu numaraya bir onay kodu gönderiyor. O onay koduyla beraber böyle uygulama açılıyor. Eğer kişilere erişim izni vermezseniz burada kişileriniz gözükmüyor. Boş sayfalar geliyor. Şimdi bu böyle açmış olduğumuz bir hesabı nasıl sileriz arkadaşlar? Şimdi bunun iki tane yöntemi var. Birincisi e, belli bir süre veriyoruz. O süre sonunda Telegram kendi siliyor hesabı veya hemen silebiliriz. Önce belli bir süre verilen e, belli bir süreden sonra hesap nasıl silineceğini anlatayım. Uygulamanın sağ alt köşesinde ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Buradan gizlilik ve güvenliğe tıkladık. Diyoruz. Daha sonra şöyle aşağı doğru indiğimizde hesabımı bu kadar uzakta uzaksam sil diyor. Buna tıklıyoruz. Bundan e, ister bir ay, ister üç ay, ister altı ay bir süre veriyoruz. Uygulamayı hiç kullanmazsak otomatik olarak hesabınız siliniyor. Bu şekilde birinci yöntem bu şekilde arkadaşlar. İkinci yöntem arkadaşlar, Google'da My Telegram yazdığımızda şu en üstteki siteye giriyoruz. Ben bunu e, videonun e, açıklamalar kısmında paylaşacağım bu siteyi. Oradan direkt tıklayıp bu siteye gelebilirsiniz. Şu siteye geldikten sonra arkadaşlar böyle bir sayfa geldi. Buraya telefon numaramızı başında artı doksan olacak şekilde giriyoruz. Daha sonra numaramızı giriyoruz. Next'e tıkladık arkadaşlar. Şurada bize onay kodu gönderiyor. Onay kodunun gelmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi üstte bir onay kodu geldi arkadaşlar. Buna tıkladık. Şimdi onay kodumuz şu.
E, kopyalamaya izin vermiyor. Elle gireceğiz. Sonra arkadaşlar onay kodunu şurada sign in'e e, oturum aça tıklıyoruz yani. Buna tıkladık arkadaşlar. Şurada delete, e, ikinci sırada delete kısmına tıklıyoruz. Aşağıda buradan e, neden hesabımızı sildiğinizi soruyor. İsterseniz bir açıklama girin veya hiçbir şey girmenize de gerek yok. Direkt delete my hesabım dediğinde arkadaşlar şöyle bir ekran geldi. Buradan eğer yes delete'ye tıklarsanız hesabınız komple siliniyor arkadaşlar. Ee, bundan sonra hesabınıza bir daha erişemezsiniz. Tekrar uygulamayı kullanmanız için tekrar numaranızı girip onay kodu vermeniz lazım. Bu ikinci yöntemdi arkadaşlar. Video bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Ee, iPhone'la ilgili, sosyal medya uygulamalarıyla ilgili bilmediğiniz ipuçları için kanala abone olun ve videoları kaçırmayın.